Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. <laughs> Sesimi Samet Karataş'a getirdim. Bana AkifAyaz. Ama kanalımın ismi Akif Pro 20. Hadi bakalım. Bım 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 bım. Ben Roblox kapatmadan video çekerken AkifAyaz Çetin kanalımda Roblox'ta bulup Kevan'a gidip şunu bir şey şu çiçeklerin üzerinden hatırlıyorum ya. Keşke açılsa. Bir dakika arkadaşlar, patronum var. Patronumu göstereceğim. Bak patronum. Hayır diyor. Tamam. Tamam. Patron. Patronun ismini söylemeyeceğim. Bir dahaki videoya söyleyeceğim. Neyse. Bu da açılmıyor. Sabahtan beri bekliyoruz ya. <laughs> Lan? Lan internet nasıl yok? İnternet nasıl yok? İnternet nasıl yok? İnternet nasıl yok? Şimdi uçan tekme atacağım he. Nasıl internet yok? Vallahi ben bu oyunun... Bak uçan tekme atacağım şimdi. Nasıl internet yok oğlum? Kendi evimdeyim, internet yok. Belki internet gitmiştir. Spiker, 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 spa. Spiker, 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 spa. Spiker, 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 spa. Spiker, spiker, spiker. Dın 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 dın. İnşallah gitmez video.
Yes. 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 Haydi bakalım. Ben tamirciye gidiyorum. Dur. Bak, duman çıkartıyorum. Duman çıkarttım. Hadi. Hadi bakalım. Çok geç kaldık. Hadi bakalım. Allahu Ekber. Hadi bakalım. İnşaat yerine gidiyoruz bu arada. İnşaat yerine gidiyoruz. İki yol gelecek. Allahu Ekber. Allah. Oha, benim karakter uçtu gitti lan. Oğlum, benim karakter nerede? İşte geldi karakter. İki yol. İşte burası iki yol. Dın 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 dın. Yürü git lan. Ayıcık sardırısı. Gerçek ayıcık. Sen. Oğlum, otobüs tren otobüs oyununa döndü. Otobüs önümden geliyor. Otobüse çarptım ben. Otobüs oyunundayken de öyle oluyor. Dın dın. O. Ne oluyor lan? İşte geldik. Önümü kapatıyorlar. What the çabuk. Şöyle be. Hadi sür kardeş, götür beni. Şaka. Yürü git lan. Bak, arabanı dumanlayacağım. Arabanı dumanlayacağım. Çıkart lan ben. What? Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Hadi uç.
Ben bir şu parayı arayayım. Ondan sonra derdim sizlerle olacak. Patron kaçtı. Kaçtı patron. Dın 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 dın.
Bir kat daha yukarı çıkacağız arkadaşlar. Uçana uçana uçana. Uçana uçana uçana. İki kere yukarı çıkacağız. Evet. O sırada ben den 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 den. İkinci kata mı çık? Benim. Ama anlamı. Yürü git lan. Küçük pinç. Burada. Al. Para nerede? Para oldu. Para nerede? Para oldu. Para nerede? Para orada. Para nerede? Para orada. Para nerede? Para orada. Para nerede? Para orada. Gelmiyor. Gelmedi lan para. Dın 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 dın. Heh, bum bum bum. Ben geberdim. Amanin basmaya gelmez. Uçana uçana uçana. Uç. Uçana uçana uç. Zın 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 zın. Haydi bakalım. Geri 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 geri. Asamene nani nani na. Bim bim bim. Dur arkadaşlar, patron beni çağırıyor, bir dakika. Dur tabii. Böyle. Oo! Ne oluyor lan? Evimde laflar oluyor. Aşağı, üç, uç.
Abi.
Uç yana. Uç yana, uç yana, uç yana, uç yana, uç yana, uç yana. Arkadaşlar çatıya çıkar. İstersen ben bu video bitti mi oyunu göstereceğim size. Ama 3 abonede kaldık. Bilmiyorum da 3 abone değil olabiliriz de 3 abonede kaldık.
Lütfen, lütfen Eymen abim gibi, Eymen Doğuş yani, onun gibi abone olurum inşallah. Amin. O 100 abone bu arada. O 100 abone. 100 abone o. Allah ekber. Allah. Ben gebeldim aşağıda, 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 aşağıda. Allah! Deprem oldu gerçekten. Masa yıkıldı. Deprem oldu gerçekten. Cana, cana. Lan! Geliyor bak top. Top geliyor. Top geliyor. Arkadaşlar bir dakika. Su! Su! Lan oğlum top gitmiyor. Su! Sergen düşersin. Ah. Lan sen kardeş, patronun ismini söyledim. Bir video bak. Video yeter. Bu video yeter. Hadi bay bay.